Ve size hiçbir savunma imkanı, hiçbir hak tanımazlar. Bunlar da ne olacak? Bu hükümler korulamayacak. Konursa da herhangi bir anlamı olmayacak. Şimdi arkadaşlar geliyoruz genel işlem koşulları ile ilgili bu düzenlemeden sonra bir başka önemli atılıma. Şimdi bizde meşhur bir yirmi birinci maddemiz vardı önceki kanunda. Gabin. Gabin, gabne uğrayan, gabne neden olan filan söylemesi de zor. Hiç kimseye bir şey demiyor. Ve biz bana göre gayet güzel rahmetli Turgut Akıntürk hocamızın bulduğu bir ibaredir. Aşırı yararlanma dedik. Böylece herkes için anlaşılır hale geldiğine inanıyoruz. Ve yine karşılıklı edimleri içeren bir borç ilişkisinde sözleşmede edimlerden biri diğerine karşı orantısız ise, çok ağırsa ve bu belli koşullar içinde ancak kabul edilmişse, adam darda kalmış onun için evet demiş. Ne bileyim adam tecrübesiz onun için evet demiş. Adamın değerlendirme gücü o kadar yüksek değil onun için evet demiş. Sübjektif ve objektif koşul bir arada olduğu zaman biz ne diyorduk eskiden? O sözleşme geçersizdir. Ve buna şöyle bir de sınırlama getirmiştik. Geçersizliği ileri süreceksiniz. Kendiliğinden öyle bir şey yok. Ve önümüzde bir tek şey var. E, sözleşmenin akdedildiği tarihten itibaren bir yıl içinde bu bildirimde bulunmazsanız o zaman sözleşme baştan itibaren geçerli sayılıyor idi. Ve şu eleştiriliyordu. Deniyordu ki yahu niye geçersizlik yaptırımı olsun? Neden sözleşmede yani sömürülen tarafın yapabileceği düzeye indirilmesin o sözleşmedeki edim, onun yükümlülüğü. Hani yüzde olmasın da altmış olsun, elli olsun ama sözleşme ayakta dursun. Tek yaptırım geçersizliktir. Ve hep herkes bunu eleştiriyordu. Şimdi biz buna da bir yeni düzenlemede şöyle bir çözüm getirdik. Sözleşmeyle bağlı olmadığını diğer tarafa bildirerek edimin geri verilmesini ya da sömürülen açısından konuşuyoruz. Sözleşmeye bağlı kalarak edimler arasındaki oransızlığın giderilmesini isteyebilir dedik. Artık o oransızlığı giderme de istenebiliyor. Sadece geçersizlik yaptırımına başvurmak zorunda değiliz. Ve burada da zaman aşımı, pardon, hak düşümü süresini biraz uzattık. Biz dedik ki bu hani tecrübesizlikten, darda kalmadan bahsettik ya. Bu durumun ortadan kalktığından itibaren bir yıl, sözleşmenin kurulmasına itibaren değil, eskiden olduğu gibi ve bir de sözleşmenin kurulduğu tarihten itibaren beş yıllık bir azami süre öngördük. Çünkü hakikaten tecrübesizlik bir yıldan daha sonra da öğrenilebilir. Ha ben ne yapmışım diyebilir insan. O yüzden bu bir yıllık hak düşümü süresi bir yıl ve beş yıl olarak uzatıldı. Onu da hemen burada söyleyeyim.
Borçlar Kanunumuzun sistematiğinde bundan sonraki düzenleme irade sakatlıkları ile ilgili. İrade sakatlıkları ile ilgili önemli bir değişiklik yapılmadı. Mevcut. Ha şu söylendi. Efendim hata, hile ve ikrah yerine artık yanılma, aldatma ve de e, korkutma sözcükleri getirildi. Bana göre herhalde bunlar daha kolay anlaşılır diye düşünüyorum. Hele ikrah sözcüğü pek fazla kullanılan halk arasında bir sözcük değildi. Burada sadece bir takım netleştirmeler yapıldı. Ne bileyim mesela e, eski hatanın belli hallerinin, belli görünümleri olduğu da biliniyordu ama kanunda düzenlenmemişti. Biz o görünümü de kanun metni haline getirdik. İşte ne bileyim mesela şöyle deniyor, kişide yanılma dendiği zaman iki farklı şey anlaşılıyor. Bir, ben aslında sözleşmeyi Ahmet'le yapmak istedim ama sözleşme Mehmet'le oluştu. Hakikaten kişi farklıydı. İki, bir de kişide yanılmanın şu halde de var olduğu kabul ediliyordu. Ben efendim Doktor Haluk Burcuoğlu. Millet beni tıpçı zannediyor. Böyle bir sözleşme yapar mı? Ya hukukçu. Yani benim niteliklerimde yanılma da kişilikte yanılma diye söyleniyordu ama kanunda yoktu. Biz bunu yeni kanuna koyduk. Maalesef hoşuma gitmeyen saikte yanılma sözcüğü duruyor. Saik hatası. Biz açıkçası genç, genç derken tabii rahmetli Turgut Akıntürk hocamıza göre genç, onu söyleyeyim. Yoksa biz genciz falan diye öyle bir iddiamız yok. Güdü olsun dedik. Cevap çok netti. Koyun mu güdeceğiz arkadaşlar dendi. Peki dedik, ağzımızı açmadık ve böyle kaldı. Yine irade sakatlığı olsa da bunun bir yıllık hak düşümü süresi içinde karşı tarafa bildirilmesi lazım. İşlem kendiliğinden geçersiz hale gelmiyor. Bildirimde bulunacaksınız ve bu bildirimin süresi de irade sakatlığının ortadan kalkmasından itibaren bir yıl. Karşı tarafa bildirirseniz işlem baştan itibaren geçersiz addedilir. Yine Borçlar Kanunu sistematiği içerisinde devam ediyoruz. Temsil konusunda hemen hemen hiçbir yenilik yok. Sadece biraz sadeleştirme, Türkçeleştirme var. Salahiyet yerine yetki denmiş, ref yerine geri alma, icazet yerine onama, tahdit yerine sınırlama, mahfuz yerine saklı, fikdan yerine olmama sözcükleri getirilmiş. Böylece kanımca daha kolay anlaşılır hale gelmiştir. Şimdi geliyoruz sorumluluk hallerine ve hepimiz biliyoruz borçlar hukukumuzda iki tane temel sorumluluk kaynağımız vardır. Bunlardan bir tanesi haksız eylemdir, bir tanesi de sözleşmeye aykırılıktır.
Kanun, eski kanun sistematiğinde de öncelikle haksız eylem sorumluluğu düzenlenmiş idi. Yenisinde de böyle. Ve haksız eylem sorumluluğu çerçevesinde önemli bir takım değişiklikler yapılmıştır. Ama mantık, anlayış aynen muhafaza edilmiştir. Yine Amerika yeniden keşif keşfedilme yoluna gidilmemiştir. Ticaret kanununda hala bu e, haksız rekabette de var. İşte, işte bilmem kaç katına kadar alınabilir falan diye. Bizim borçlar kanunumuzda ve borçlar hukukumuzda bu genel ilkeye yer yok diye düşünüyoruz. Şimdi burada neler yaptık? Ha, bir defa şunu söyleyeyim. Meşhur bir elli beşinci maddemiz var. elli beşinci maddemizde komisyonun yakın, uzak, çok uzak hiçbir ilgisi yok. elli beşinci madde tamamen Sayın Ahmet İyimaya maddesidir. O yüzden hani beğenirseniz Ahmet İyimaya, yani beğenmezseniz de ona yönelin. Biz ne takdir bekliyoruz ne de eleştiri yapılabiliyor. Biz bir şey yapmadık. Adalet Komisyonu'nda şu ancak takdir edilir. Ahmet İyimaya gerçekten tek başına, hiç kimsenin aklında olmayan, hani diğer AK Partililerin veya diğer partinin milletvekillerinin de değil, bir şekilde çıktı. elli beşinci maddenin gerekçesini de kendi yazdı, metnini de kendi yazdı. Ha konu şu, efendim destekten yoksun kalma tazminatı. Öğrendik ki orada Ahmet İyima'yı tanıdık. Çok değerli bir hukukçu. Gerçekten, bunu gerçekten söylüyorum. Ve uzun yıllar avukatlık yapmış ve uzmanlık alanı zaten bunlarmış. İdareye karşı işte iş kazaları dolayısıyla davalar açılması. Yani bunu Türkiye'de en iyi bilenlerden birisi. Ve nitekim görüyorsunuz burada elli beşinci maddede yaptı. Ve amacı da şu, hem özel hukuk alanında hem adli yargıda hem idari yargıda bu tür davalar olduğu için adli yargıdaki anlayışla mahsup, yani bazı indirim sebeplerinin kabul edilmemesiyle idari yargıdaki anlayış farklıymış. Sayın Ahmet İyimaya bunların kaldırılması gerektiğini savunuyor. Ve şöyle bir madde getirildi. Destekten yoksun kalma zararları ile bedensel zararlar bu kanun hükümlerine ve sorumluluk hukuku ilkelerine göre hesaplanır. Sanki başka bir şeye göre hesaplanabilecekmiş gibi, neyse. Kısmen veya tamamen rücu edilemeyen sosyal güvenlik ödemeleri, işte bu, bu önemli mahsup konusu ile ifa amacını taşımayan ödemeler bu tür zararların belirlenmesinde gözetilemez. Zarar veya tazminattan indirilemez. Şimdi bu son cümle bizi rahatsız ediyor ama dediğim gibi üzerinde fazla durmuyoruz. Hesaplanan tazminat miktar esas alınarak hakkaniyet düşüncesiyle artırılamaz veya azaltılamaz. Yani Sayın İyimaya diyor ki hakkaniyete filan burada yer yok.
Günahı sevabı kendisinin. Onu söylüyor. Biz dedik, biz bir şekilde karışmadık. Ve elli beşinci maddenin bizim hazırladığımız tasarıdan sonra Adalet Komisyonu'nda kanun metnine girmesi diğer maddelerin birer numara kaymasına neden oldu. Ve birazdan yine kira hukukunda söyleyeceğim. Önce kira hukukundaki bazı maddelerin uygulanması ertelenirken maalesef şöyle bir hata yapıldı. Bizim tasarıdaki madde numaralarını yazdılar. Halbuki kanunda böyle bir şey yoktu. Neyse sonra son zamanlarda düzeltildi. Madde numaraları düzeltildi. Yanlış anlamayın. Anlayış daha da kötüleştirildi. Birazdan ona da değineceğiz. Şimdi e, manevi tazminat alanında önemli bir değişiklik demeyeyim, uygulamada vardı. Kanun, kanun metnine koyduk. Şimdi bedensel zararlar, ölüm halinde zaten mirasçılar, yakınlar manevi tazminat isteyebiliyor. Destekten yoksun kalmada isteyebiliyor. Bunu bir kenara koyalım. Fakat şu vardı, ağır bedensel zarar olduğu zaman bir yakınınızda manevi tazminat istenebilir mi istenemez mi tartışılması yapılıyordu. Ve mantık şuydu, efendim e, yakın anne baba da olsa veya çocuk da olsa ağır, e, bir yakınınız ağır bedensel zarara uğramış, zarar gören olur. Siz ancak yansıma yoluyla zarar görer, görmüş sayılırsınız. Yansıma yoluyla zarar görenler tazminat isteyemez diye bir anlayış vardı bizde. Fakat Yargıtay üst üste bir takım kararlar verdi ki hakikaten bana göre ayakta alkışlanması gerekiyor. Yargıtay şunu söyledi. Dedi ki bir anne babanın kızların uğradığı ağır bedensel zarar nedeniyle uğradıkları, çektikleri ızdırap doğrudan kendi zararlarıdır. Bu onların çocuklarına duyduğu manevi ilişkiyi zedelemiştir diyor. Şefkat duygusunu. Bu çok doğru. Bir hatta örnek şuydu, ilk benim rastladığım örnek. Fabrikada çalışan bir genç kız saçlarını kaptırıyor makineye ve kafa derisi yüzülüyor. Kalıcı eser, yani duruyor. Anne ve baba manevi tazminat davası açıyorlar. Mahkeme diyor kusura bakmayın siz zarar gören sayılmazsınız, siz yansıma yoluyla zarar gördünüz deyip davayı reddediyor. Yargıtay kararı bu şekilde bozuyor. Çok doğru. Ondan sonra bir takım kararlar daha geldi. Biz bu anlayışı elli altıncı maddenin ikinci fıkrasına yerleştirdik. Ağır bedensel zarar görenin yakınlarına da manevi tazminat olarak uygun bir miktar paranın ödenmesine karar verilebilir dedik. Bir başka manevi tazminat alanında yaptığımız yenilik de şu idi. Şimdi mevcutta, mevcut demeyeyim, alışmış ağzımız, önceki Borçlar Kanunu kırk dokuzuncu maddesinde kişilik nedeni, kişiliğe saldırılar nedeniyle manevi tazminatta efendim işte kişinin sosyal statüsü vesaire vesairesi dikkate alınıyordu.
Yani bunu çok eleştiriliyordu zaten öğretide. Yani şimdi çok kendimden bir örnek vereyim. Bir laf söylediniz, küfür sayılabilecek bir laf, hakaret diyelim. Bana söylediğiniz zaman ben on isteyeceğim. Neden? Çünkü profesörüm. Doçente yönelirse o sekiz isteyecek, o doçent. Yardımcı doçent altı, araştırma görevlisi dört. Şimdi halbuki mesela belki Hüsnü kardeşim de çok iyi bilir. Haluk Burcuoğlu öyle küfürden çok fazla rahatsız olmaz. Kendisinin de ağzı öyle pek temiz değildir. Çünkü bir futbol hastası olduğu için yani zaten başka türlü olması pek düşünülemez. Şimdi ben niye onu isteyebiliyorum da çok daha zarif bir kardeşim, o işte ben profesör olmadığı için yedi istesin, sekiz istesin. Bunlar olacak şey değil. Biz bunu kaldırdık. Ve topu yargıca attık. Sen karar ver dedik. Zaten Borçlar Kanunu, yeni Borçlar Kanunu bir özelliği de yargıca daha fazla yetki vermek. Fakat bunu yaptık ya arkadaşlar, çok enteresan. Yargıtay dahil eleştiriler geldi. Dediler ki arkadaş siz yargıcı çok fena zor duruma bırak. Niye zor duruma bırakıyorum? Biz size güveniyoruz dedik ya. Allah aşkına siz yapın. Buyurun. Olmaz öyle şey. Bazı hakimlere işte iyilerin üzerine noktanın konulması vardır şeklinde. Vallahi dedik hakimler koysun arkadaş. Ne yapayım? Biz ne yapalım? Yani bu ama pek sevimli karşılanmadı bunu yaptığımız. Şimdi geliyoruz e, sorumluluk sebeplerinin çokluğu ve de birden fazla sorumlu olan kişiler. Yani maalesef hala muhafaza ettiğimiz müteselsil sorumluluk hali. Zincirleme sorumluluk olsun dedik, dayanışmalı sorumluluk olsun dedik, olmadı. Müteselsil kaldı. Ne yapayım yani, kaldıysa kaldı. Şimdi bizde hep eleştirilen şu idi. Haksız eylemde birden fazla kişi sorumlu tutulabilir. Ve efendim işte şöyle deniyordu, tam teselsül, eksik teselsül vardır. Bunun tek sonucu şuydu, ister eksik teselsül olsun, ister tam teselsül olsun. Ben sorumlulardan herhangi birine başvurabiliyorum, zarar gören olarak. Ondan sonra yargıç, efendim eksik teselsülde önce Ahmet'e, sonra Mehmet'e, sonra Hasan'a gidip rücu edilmesi gerektiğini söylüyor. Ama bunun bir sırası vardı. Biz dedik ki sıraya gerek yok. Sorumlu kimse ondan sonra bu yargıç takdir etsin. Bunlar yani tabir caizse kabak kimin başına patlayacak bu sorumlular arasında ona yargıç karar versin dedik. Tam teselsül ile eksik teselsül ayrımı böylece ortadan kaldırıldı ve teorideki, öğretideki genel eleştirilere de bir yanıt verilmiş olundu bu şekilde. Şimdi hukuka aykırılığı kaldıran haller, her hepimizin bildiği bir şey var. Efendim hukuka aykırılığı kaldıran ilk hal, yani kanunun verdiği bir yetkinin kullanılması.
Değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Ama açın borç, eski borçlar kanunu böyle bir kaldıran hal yok sayılmamış. Herkesin kabul ettiği, uygulamanın da kabul ettiği bir durumdu bu. Biz bunu kanun metnine koyduk. Dedik ki kanun verdiği yetkiye dayanan ve bu yetkinin sınırları içinde kalan bir fiil zarara yol açsa bile hukuka aykırı sayılmaz. Bu yenilik değil aslında. Mevcudu kanun maddesi haline getirmek. Yalnız burada arkadaşlarım altını önemli çizmek istiyorum. Ee, kanunun verdiği yetkiyi kullanırken yetkili gibi kullanacaksınız. Yani yetkili derken sorumlu anlamında. Ve şimdi size müsaade ederseniz bir küçük anekdot anlatacağım. Yani ben hemen her gittiğim sempozyumda da bundan bahsediyorum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı Cenevre'de doktorayı bitirmişim, dönme hazırlıklarını yapıyorum. Ben çünkü kafama taktım, ben İstanbul Hukuk Fakültesi'ne kariyer yapacağım. Hayatım o. Rahmetli babam da oradan mezun, eşim oradan mezun. Bizim sülalece hukukçuyuz böylece. Kızım da avukat, onu da söyleyeyim. Ee, ama maalesef oradan mezun değil. Ee, şimdi orada şöyle bir olay yaşanıyor. Aynı tarihlerde Cenevre Ağır Ceza Mahkemesi ve Sion Ağır Ceza Mahkemesi iki tane karar veriyor. Cenevre Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan kişi bir İtalyan gangster. Bunlar banka soymaya kalkmış düpedüz iki kişi. Fakat Cenevre'yi bilenler bilir belki, bir sürü köprüler vardır gölün üstünde, nehrin üstünde falan. Halk kendi arabalarıyla köprüyü kesmiş iki tarafı. Bunlar da ortada kalmışlar ve çatışma çıkmış. Bir polis memuru ölmüş, bir polis memuru yaralanmış. Gangsterlerden biri ölmüş, öbürü yaralı, ağır yaralı olarak kurtulmuş. Ve yargılanan o ağır yaralı gangster. Ve karar e, efendim dokuz yıl küsur mahkumiyet. Aynı tarihlerde bir yine güvenlik görevlisi Sion'da bu defa, Sion denen şehirde e, bir kafede oturup kahve içen Pantelic, eski Yugoslav kaleci, o zaman Sion'a yerleşmiş adam zaten, futbolu bırakmış o zamanlar, geliyor tabancayla adamı öldürüyor. Kahve içen şey. Ve bu Pantelic'i öldüren güvenlik görevlisi on dört yıl küsüre mahkum ediliyor Sion Ağır Ceza Mahkemesi tarafından. Şimdi tabii bu İsviçre için çok ağır cezalar. Neredeyse idam ya da müebbet gibi falan. Ve inanır mısınız İsviçre, Cenevre'de millet isyan ediyor. Rezalet, gangstere dokuz yıl böyle adalet mi olur, öbür tarafta on dört yıl bilmem ne diye korkunç bir şey. Hatta çok önemli isimler Cenevre Üniversitesi'nden aldıkları şeref doktoralarını iade ettiler. Televizyonlarda, gazetelerde başka bir haber yok. Sadece bu.
Ve birden bir, bir gün e, La Suisse gazetesinin en arka sayfasında Cenevre Başsavcısı Raymond Foa'nın bir açıklaması yer aldı. Ve ondan sonra hiç bunlar olmamış ki bitti olay. Kesildi, bitti. Raymond Foa şunu diyor. Diyor ki Sion Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği karar da doğrudur. Cenevre Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği karar da doğrudur. Bu nedenle ben zaten temyiz etmedim diyor. Sebebi de şu. Diyor ki bu adam gangster, Allah'ın haydutu, bunu kimse savunmuyor ama sıkıştırmışsınız diyor. Kediyi de sıkıştırsanız tırmalar diyor. Ötekine gelince diyor, ortada bir şey yok ve diyor onun beline silahı ben taktım devlet olarak. O diyor o silahı kullanırken normal vatandaştan, normal bir kişiden on defa daha fazla düşünmeliydi. Dikkat, ağırlaştırıcı sebep. Çok önemli diyor. İnşallah bizde de bu anlayış bir gün yerleşir diyorum. Ve Raymond Foa'nın niçin başsavcı olduğunu da o zaman anladık. Çünkü adamcağız benim öğrenciliğimde bizim fakülteye ders, bir konferansa gelmişti. Bize, bizim sınıfa. Hepimiz şunu demiştik, Cenevreliler dahil. Kim yaptı bu adam başsavcı ya demiştik. Bu adam eli yansa imdat demeye utanır falan demiştik. İşte öyle değilmiş. O zaman ben mesela bu söylediğim aklıma gelince yüzüm kızardı. Adamın açıklamasından sonra. Neyse bunu da geçelim. Geliyoruz kusursuz sorumluluk hallerine. Şimdi arkadaşlarım kusursuz sorumluluk halleri hakikaten fevkalade sistematik bir şekilde düzenlendi. Şimdi hepimiz biliyoruz kusursuz sorumluluk denince akla hangi tür sorumluluklar? Bir, hakkaniyet sorumluluğu. İki, özen sorumluluğu. Üç, tehlike sorumluluğu. Her bütün hukuk sistemlerinde, bütün kitaplarda bu anlayış var. Fakat bizde mesela tehlike sorumluluğu düzenlenmemiş idi. Yeni Borçlar Kanunu ona ilişkin de bir düzenleme getirdi. Ve kusursuz sorumlulukta hakkaniyet sorumluluğu hala var. Ama biz şunu şöyle yapmak istemiştik. Maalesef Adalet Komisyonu aynı, aynı diyorum, eski Borçlar Kanunu'ndaki hükmü muhafaza etti. Biz şunu söylüyoruz, bizim e, hala düzenlememiz şu şekilde. Bu yenisi de böyle, bize rağmen diyelim. Efendim hakkaniyet sorumluluğu, e, hakkaniyet gerektiriyorsa hakim, ayırt etme gücü bulunmayan kişinin verdiği zararın tamamen veya kısmen giderilmesine karar verir. Dikkat, kimin? Ayırt etme gücü bulunmayan kişinin. Peki ayırt etme gücü bulunan kişinin sorumluluğunu hakkaniyet gerektiriyorsa niye sorumlu olmasın ya? Yani affedersiniz, tırnak içerisinde tabirimi mazur görün. Hiç aklı başında olmayan birini hukuk sorumlu tutacak, aklı başında olan biri bir zarar vermişse tamam kusuru yok ayrı. O sorumlu tutulmayacak. Hiç. Mesela çok hiç sevmediğim bir örnek vardır kitaplarda. Anlatırken bile gülüyorum. Efendim işte ayırt etme gücünden yoksun olan ama nasıl da çok zengin birisi. Sigara içiyor, izmariti garibanın samanlığına atıyor.
Garibanın samanlığı yanıyor, gariban işi yıkım. Oysa bu adam zaten Rockefeller. Nasıl oluyorsa oluyor. Örnek bu. E, hakkaniyet diyor ki ona sen de uygun bir şey öde kardeşim. Peki tamam, itirazım yok. Ha, ayırt etme gücünden yoksun olan kişi ayırt etme gücünden yoksun olduğu için kusur işleyemiyor zaten. Kusur çünkü beyinle ilgili bir olay. Şimdi ben kendime örnek veriyorum. Ben gidiyorum, sigara içtiğim zaman düşünüyorum. Ağzımda sigara var, sara krizi geçiriyorum, düşüyorum. Sigara yuvarlanıp maalesef bir başka garibanın samanlığına geliyor. Ama ben ayırt etme gücüne sahibim. Ben de çok zenginim. O gariban. Ben sorumlu tutulmuyorum. Kimse kusura bakmasın, bu bizim içimize sinmiyordu. Biz hakkaniyet sorumluluğunu genelleştirelim dedik ama dediler ki hayır. Bunu yaparsanız haksız eylem sorumluluğumuzun temelinde yatan kusur sorumluluğu anlayışı ortadan kalkmış olur dediler. Biz de fazla ısrar etmedik ve böylece gitti. Şimdi yine adam çalıştıranın sorumluluğu var, kusursuz sorumluluk olarak. Yine hayvan bulunduranın sorumluluğu var. Yine yapı malikinin sorumluluğu var. Özel sorumluluğu çerçevesinde. Yapı malikinin sorumluluğunda bir yenilik yaptık. Şimdi hep zaten eleştiriliyordu. Yani kitaplarda da böyleydi. Ama maalesef kanunda yoktu. Deniyordu ki ya ben ev sahibi. Binanın sahibi benim. Fakat binada intifa hakkı var. Birisi Ahmet lehine, Mehmet lehine ya da oturma hakkı var. E binada bakım eksikliği nedeniyle birisine zarar geliyor. Sadece ben sorumlu oluyorum. Kusursuz sorumlu. Onlar olmuyor. Bu olmaz deniyordu. Biz onu da yaptık. <clears throat> Dedik ki altmış dokuzuncu maddenin ikinci fıkrasında intifa ve oturma hakkı sahipleri de binanın bakımındaki eksikliklerden doğan zararlardan malikle birlikte müteselsilen sorumlu olurlar dedik. Bir teselsül getirdik burada. Tehlike sorumluluğu ile ilgili maddemiz çok ağır eleştirilere uğradı. Fakat hep şunu unutmamak lazım. Yoktu böyle bir hüküm. Ve bütün kitapları açın, Borçlar Genel Hükümler kitabını, tehlike sorumluluğu yasal düzenlemeye kavuşturulmalıdır deniyordu. İyi kötü bir düzenleme var. Bu da beğenilmedi. Takdir sizin. Şimdi zaman aşımı konusuna geliyoruz. Şimdi biz de zaman aşımı haksız eylem sorumluluğunda fiilin işlendiği tarihten itibaren bir yıl ve her halükarda on yıl ile sınırlı ettik. Pardon, fiilin işlendiği tarihten on yıl, zarar ve failin öğrenilmesi itibariyle bir yıl. Şimdi bu anlayış, eski kanundaki bu düzenleme Yargıtay'ın depremzede davalarındaki anlayışıyla değişti. Mesela bin dokuz yüz yetmiş iki yılında tamamlanmış olan bir binanın teslim edildi, bitmiş, e, depremde yıkılmış, tazminat istendi. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi unutmayın, yani yirmi yedi yıl sonra dava iki bin yılında açılmış. Yargıtay dedi ki arkadaş ben anlamam. Her ne kadar fiil, yani benim binayı yapmam yetmiş iki yılında gerçekleşmiş ise de zarar ancak şu, şu tarihte doğmuştur. Zarar doğmadan zaman aşımı işlemeye başlamaz dedi ve de yirmi bir yıl sonra, yani İnşaatın tamamlanıp tesliminden yirmi bir yıl sonra yine e, sorumlu tutuldu müteahhit. Buna da saygı duyuyorum. Ama şu bütün kitaplarda şu vardı. Fiilin işlendiği tarihi dikkat.